Geldim. Önce ben evet. Önce onu al, onu onu. Al! Tamam, nereye bağırıyorsun? Omuzu, omuzu. Omuz. Tamam. Önce onu alalım, onu. Ağaçtakini. Salim ulan. <laughs> ben anons geçiyorum. Üç ambulans, yani iki tane yemek daha. tane daha, daha gelecek, dört tane. Hiçbirisi gerek yok. Saat kaçıyordu. Dört, beş tane, tamam Edip. Dört, beş, beş tane daha, Edip tamam. Dört, beş tane daha gelsin. Beş, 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 beş tane daha gelecek. Siz öyle kesin. Siz